10 numara Tibet Mastifi. Tibetli Mastif veya ülkemizde bilinen adıyla Tibet Mastifi köpek cinsi çeşitli Tibet köpeklerinden üretilmiş bir ırktır. Tibet Mastifi köpeklerini en ilginç yapan şey boyunlarında aslanınkine benzer bir yele bulunmasıdır. Bu durum onları aslana benzettiğinden ilgi çekici köpek türleri haline getirmiştir. Aynı zamanda dünyada satışı gerçekleştirilen en pahalı köpeklerdendir. Dolayısıyla bu köpeği sahiplenmek için hatırı sayılır bir miktarda parayı gözden çıkartmak gerekiyor. 9 numara Amerikan Pitbull Terrier. Bu köpek, Terrier ve Bulldog köpeklerinin çiftleştirilmesiyle elde edilmiş melez bir köpek türüdür. Eğitimine bağlı olarak oldukça sadık ve cana yakın olabilirler. İnsan dostudurlar, sahiplerini ölüm pahasına korurlar. Çoğu zaman bu köpek ırkından çok korkarız. Ama yetiştirilme türüne göre gerçekten çok evcil olabilirler. 8 numara Boerboel. Boerboel, Güney Afrika kökenli bir mastif türüdür. İri, kaslı ve ürkütücü görünüşe sahip bir koruma köpeğidir. Bu köpek ilk defa köpek sahibi olacaklara önerilmiyor. Bu türde erkek köpeklerde ortalama yükseklik 65 santimetreye, ortalama ağırlık ise 70 kilograma kadar çıkabiliyor. 7 numara Bully Kutta. Bu cins bir laboratuvar köpeğidir. Birçok ırkın bir araya gelmesiyle ortaya çıkmıştır. Kesinlikle güvenilir bir karaktere sahip değildir. Alayım beni korusun eve sahip çıksın derseniz yanılırsınız. Sadakati alt seviyededir. Sahiplerine saldırdığı bilinmektedir. Dövüş köpeği olarak bilinen ırkların çoğunu yener. Hatta en iyilerden biridir. 6 numara Tosa Inu. Tosa, Japonya'da ortaya çıkan bir köpek ırkıdır. Savaşçı yapısıyla dikkat çeken Tosa türü, koruma köpekleri alt kategorisinde değerlendirilebilecek bir köpektir. Yüz ifadesi sert, tüyleri kısa ve genellikle tek renktir. Görünüşü itibariyle sessiz ve uysal bir köpek gözükse de aslında oldukça sert, hırçın ve tehlikelidir. Birkaç farklı cinsin çiftleştirilmesi sonucu ortaya çıkmış ve 4 farklı köpeğin kalıtsal özelliklerine sahiptir. 5 numara İngiliz Mastifi. Görüntüsü ve kişisel özellikleri nedeniyle mastifler sıklıkla günümüzde koruma ve çoban köpeği olarak tercih edilmektedir. Aşırı cüsseli bu köpek ırkının kilosu ortalama olarak erkeklerde 90, dişilerde ise 80 civarındadır. Kare kafatasına sahip mastiflerin burun yapısı kısadır. Renk düzeni açısından mastifler siyah ve sarı tonlarında görülmektedir. Güçlü koruma özelliklerine sahip olan mastifler iyi eğitildiği takdirde güçlü bir koruma köpeği olabileceği gibi sadık bir aile dostu haline dönüştürülebilir. 4 numara Kangal.
Kangal köpekleri genellikle çoban köpeği olarak nitelendirilir. Ancak bekçi köpeği tanımına daha çok uyarlar. Zira diğer çoban köpeği türleri sürüyü korumaktan ziyade yönlendirme ve yönetmekte ustadırlar. Kangal köpeğinin en belirgin özelliği ise sahibine duyduğu aşırı sadakat ve buna bağlı olarak sahibine ait olduğu düşündüğü şeyleri korumaya yönelik kuvvetli içgüdüsüdür. Bu nedenle çok iyi bir dövüşçüdür. Kurt, çakal gibi yabani hayvanlara karşı çok etkin bir muhafız olmakla birlikte aile fertlerine ve özellikle çocuklara karşı hiçbir tehdit oluşturmazlar. 3 numara İlirya Çoban Köpeği. Ülkemizde çok sık rastlanmasa da bazı yerlerde bu köpeğe rastlamak mümkündür. İlirya çoban köpeği özellikleriyle beraber enerji seviyesi üst seviyede olan, tehlikeye atlamaktan çekinmeyen bir köpektir. Sahibinden başka kimseye itaat etme huyları bulunmaz. Sahibi dışında herkes onun için düşman olarak gözükür. Harika bir çoban köpeği olmasının en büyük özelliklerinden biri geceleyin bile inanılmaz görebilme kabiliyetinin olmasıdır. 2 numara Alabay. Büyük boyutlarda çok kuvvetli bir köpek türüdür. Özgürlüğü severler ve dominanttırlar. Her zaman soğukkanlılıklarını koruyabilmektedirler. Alabay, çoban köpeklerinin en iyi özelliklerini almışlardır. Karakteri oldukça gelişmiş, çok büyük boyutlara ve çok büyük kilolara ulaşabilirler. Kendilerine ait bağımsız bir alanlarının olmasını isterler ve bu alana sahiplenirler. Eğitimleri çok büyük bir sabır gerektirir. Eğitimleri esnasında azarlanmamalıdır ve şiddet uygulanmamalıdır. Sahiplerini lider olarak görürlerse itaat ederler. Bu köpeklerle yaşamak gerçekten zordur. Herkesin köpeği olmazlar. 1 numara Kafkas Çoban Köpeği. Renkleri gri, kahve ve siyah tonlarındadır. Koruma açısından çok özellikli bir köpek olduğu için düşmanlarına karşı hırçın bir yapısı vardır. Çene yapısının kuvvetli olması ve pençelerini kullanmasından dolayı düşmanlarına karşı çok etkili hale gelir. Ailenin dışındaki bireylere karşı sürekli tepki veren bir köpektir. O nedenle bu köpekle karşılaşıldığı zaman çok dikkatli olunmalıdır. Bulunduğu alanı korumak için kendini feda edebilecek bir köpektir. Diğer köpeklerle ve diğer hayvanlarla arası iyi değildir. Sıcağa karşı çok iyi değildir ama soğuğa karşı inanılmaz derecede dayanıklıdır.